29 Ocak 2025 günlerden Perşembe LC Waikiki'deyim. İstiklal Caddesi'nde Galatasaray Lisesi'ne yakın olan mağazasında. Kırmızı etiketli ürünlerde indirim var arkadaşlar. Size birkaç güzel ürün göstereyim diye buraya geldim. Bir önceki videoyu da izlemeyi unutmayın. 36 dakika olmuş bir önceki video. Yükleyebilecek miyim tek parçanı çok merak ediyorum. Bakın 400 TL'ye düşmüş. Bunu pazarda aldığınızda değmez. Güzel bir eşofman altı, rengi de güzel böyle mürdüm gibi. Bordonun koyusu. Güzelmiş. Sonra bakalım şöyle bir yeşil bir şey gördüm. Ne? Bu biraz baharlık bir pantolon. Takamadık şuraya. Ha, bu ketenmiş. Ama fiyatı çok iyi. 800'den 600'e düşmüş. 600 liraya keten pantolon buldunuz mu alacaksınız. Gerçi bu biraz kır, %100 keten değil ama güzelmiş rengi falan. Bedeni de 40. Tek kalmış sanırım, başka göremedim. Sonra eşofman altlarından göstereyim size. Yine mavi var burada. Saks mavisi. Şöyle bir eşofman altı small bedende 400 TL. Güzelmiş, yumuşacık. Şu çima dikişli. Güzel bu. Yumuşaklığını sevdim. Ondan sonra şöyle grisi var sanırım onun fümesi. Aynı mı? Değil, benziyor. Bunun lastikli paçası, onun düz paçası bak. Paçası düz. Bununki lastikli. Bunun cebi daha böyle kalın bir fileto. Bu daha ince bir fileto cep. Sonra böyle yeşil. Los Angeles 1982 diyor. 82 doğumlar gelsin alsın bundan. Şöyle lastikli paça. Eşofman altı. Fiyatı da 360 TL. Çok iyi fiyat. Hem de bu kalın böyle üç iplik şey gibi olanlar. İçi şardonlu, dur bakayım. Evet. İçi böyle şardonlu arkadaş. Ay görünmedi. Pardon. Tüylendirilmiş yani. 330 TL'ye böyle bir etek var. Kapalı giyinenlerin uzun çizmelerle tercih edebileceği güzel bir etek. Kaç beden kalmış bu? Yazmıyordu. Yazıyor mu tarihçi? Standart mı acaba bu? Kim? Large beden diyor. Güzel ama biraz ağırmış bu. Tok bir yünü var. Sonra şöyle siyah suni deri şort eteklerden var. Aa, bende buna benzer bir şey var. Daha giymedim. Bunlar böyle siyah transparan çoraplarla ya da siyah ufak çoraplarla, çizmelerle falan, botlarla, postallarla çok güzel oluyor. Aynı bunun gibi bir şey var bende. Giyeyim hadi, unuttum onu. Bu mesela 500 TL düşmüş 800'den, güzel fiyatmış. Güzel bence fiyatı ve dokusu da güzel, yumuşaklığı güzel. Arkası şort gibi, önü etek gibi, şort etek bir ürün. Ve bayağı da var bakın, bir sürü var. Gelip alabilirsiniz bunu. Beğendiyseniz. Şöyle bir eşofman altı var. Medium diyor. MMM. Yani 38 beden. Güzelmiş bunun rengi de. Bu da herhalde aşağı yukarı aynı fiyat. Bu da 400 TL diyor. Bazıları 350, bazıları 400 falan olabilir. Burası geniş bakın, böyle bir Az kalanlar, tek kalanlar falan herhalde. Baggy diyor. Baggy şöyle bir kot pantolon arıyorsanız kendinize bakabilirsiniz. 2 saat gençler için olan markası 4 düşmüş 1 TL'de. <laughs> Askıdan kendime attım. Bunu buraya takabilecek miyim sizce tek elle? Bence takabilirim. Bakayım. Bir saniye. <laughs> Yok, olmadı. Denedim ama olmadı. Tek elle olmayacak. İki elle yapalım bunu. Şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Sallıyorum birazcık. Tam baş ağrıdı gördüğünüz gibi. Evet. Burada diyor 300 TL. Neymiş bu? Şöyle bir siyah. Ben de burada bakın tipik var. 300 TL'ye böyle bir sweatshirt. Düz sweatshirt arayan varsa X small diyor. İnce güzelmiş. Yanları yırtmaçlı böyle tatlış bir ince sweatshirt. Kolları da böyle garip ribana falan yapmamışlar. Açık. Şöyle bir kot ceket gibi bir şey gördüm şurada. Neymiş bu? Bu nedir bu ya Allah aşkına? Şuraya atmışlar, insanlar da üzerine asmış. Ben de onlardan gazı gelip astım. Nedir Allah aşkına ya? Bu nedir? Kim yaptı bunu böyle gitti? Hiç utanmaz yok. Ama bu güzelmiş yalnız. Baksanıza şu bazı kısmı biraz kalın. Bisikletli bir tişört. Ne 100 TL bedava. Çok güzelmiş bu. Yumuşacık hem de. Çok iyiymiş bu. Small diyor ama. Bana medium ya da large olur. Kumaş dokusunu sevdim. Bu neymiş? Ama bu da yok. Üstü böyle pamuklu hissi vermesi için yapmışlar da değil. Hemen bakacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ne diyor? %48 polyester, %48 viskoz, %4 elastan. Evet, bu viskoz dokusu beni yanılttı ama polyesteri fazlaymış. Bu 200 TL mesela böyle çizgili. Tatlı görünüyor. Şöyle bir şeyler var bakın, baskılı baskılı. 360 TL X large diyor. Böyle bir şey var spor yapanlar için. İçi böyle pedli. Neymiş bu? Fiyatı nerede bunun? Sporcu büstiyeri 330 TL'ye düşmüş. 500 TL'de. Bu neymiş? Güzel gibi. Böyle gömleklerin, beyaz gömleklerin üzerine falan da giyilir böyle yelek gibi. 200 TL. Bu tatlıymış bakın. Aa, çok şeker. Lacivert kotlarla falan giyeceksiniz şöyle. Belinize de hatta şöyle kese şey bağlarsınız. Çok tatlı. Şey kalp yaka gibi yapmışlar yaka kısmını. Çok sevdim bunu. 200 müydü? Bedava. 300, 400'den 200'e düşmüş. <laughs> Açık. Şöyle beyaz salaş bir gömleğin üzerine düşünün bunu. Altına lacivert İspanyol paça kot pantolon giyeceksiniz. Biraz hafif topuklu ve 5 santim topuklu botla nefis olur. Ama kumaş çok kötü, bakmayacağım. Şöyle sporcu büstiyerler var arkadaşlar. Polyester polyester sevenlere duyurulur. 250 TL.
Polyester ürünlere bakın. Ay ne kadar kaliteli. Çok kaliteli ürünler aldım pazardan yani. <laughs> Bakın içinde kendi sütyeni var. Spor yapıyor olsaydım gerçi böyle bir şey tercih edebilirim ama bunu dışarıya spor salonuna giymem ben. Evde giyerim spor yapar. Sonra böyle bir şey var. Bu da güzelmiş. Şey. Think. Şöyle. Kız fena değil aslında. Burada heba olmuş. 800 TL düşmüş 1800'den. Bakalım şurada 1000 liralık bir indirim. Güzel indirim görmüş. Aslında güzel bir parça biliyor musunuz? Hem de 38 beden kalmış. Benim bedenim. Hoşmuş bu. Bunu beğendim. Bu tarz ekoseler dönem dönem moda oluyor arkadaşlar. Tekrar tekrar. Gardırobunuzda dursun varsa atmayın. Şöyle şallar var bakın ekoseler pardon. Şöyle bir şeyler var bakın. Güzel güzel kalın kalın şallar var. Ne kadarmış? 600 TL. Biraz pahalı sanki. Şunun dokusu tatlıymış. Ne kadarmış? Mesela. Bakalım bu da herhalde. Ya bu 500'müş. Şu tatlı. Bunu da sanki ekoseli. Şuna benzer bir şey ben yakın zamanda aldım. Bu ne burada? Nereden geldi buraya? Birinin çocuğunun şapkası düşmüş sanki. <laughs> Ay çok komik ya. Bu bence mağazada satılan bir ürün değil. Birinin çocuğun şapkası düşmüş. Vallahi öyle bir şey benziyor. Neyse şurada dursun, belki arayan <laughs> bulur. Şöyle bir şey. Bu neymiş? Bu da güzel bir şey gibi. Bakın böyle kolsuz. Kamera işi bozdu. Bir saniye arkadaşlar. Sakin olalım. Böyle bir şey. O bu kaç beden ya? 40 beden diyor. Ne kocaman? 400 TL diyor. Böyle bir şey bakın. Şöyle bir şey. 400 TL diyor. Bir de ağır kalın kalın böyle Levi's'ın çok kalın böyle rahatsız eden kumaşları vardır ya onlar gibi. Şu şuraya koyayım belki çocuk. Görür de alırlar ya. Şöyle dursun. Şuraya takalım. Sanki burada <laughs> satılıyormuş gibi olur. Böyle spor ayakkabıları falan var. Bakın 40 diyor. Ben bunlardan denedim. 40 kesinlikle almıyorum. 800 TL diyor. 800. 1200 TL diyor. 1000 TL. Aa çok ucuz. 450 TL. Yok. Evet 450 TL'ymiş. Altı böyle kauçuk mu deniyor buna? Kauçuk. 800 TL. Bu ne? 36 varmış. 800. Genellikle 800. Şöyle nakışlı bir model yapmışlar. Bana nerede olmuyor biliyor musun? Şu yanlardan parmaklarımı böyle vuracakmış gibi hissediyorum. O yüzden asla almıyorum. 800 TL ama daha önce LC Waikiki'den 40 beden şöyle önü köşeli olanlardan almıştım. Burunlu olanlardan almıştım. Ve 1000 lira civarıydı o zaman da. Şu an 900 diyor. Bu burunlarını sonradan daraltmışlar galiba. Çünkü bunlardan denedim. Hiçbiri olmadı.
Geçen gün gelmiştim buraya size çekim yapmadan önce. Sonra şöyle sivri burunları var. Bunlar da 1200 TL diyor arkadaşlar sivri burun. Şöyle süet gibi dokusu var. Sivri burun. Bunlar ayakları mahveder. Yandan sıkıştırıyor böyle parmakları. Bilirsiniz ağrı. 1200 TL. Şu küt burunlar daha iyi. Küt değilmiş gerçi, yuvarlak burunmuş. Küt zannettim. Arkası da yok ki. 1300 TL diyor. Görüntü olarak güzeller aslında. Şu mesela vizon rengi gibi. Böyle her şeyle oluyor. Dokusu da çok güzel. Ama şu yanlarını biraz daha yapmışlar. Belki daha kısa parmaklı olanlar için iyi olabilir. 1300 TL diyor. Barkodu burada. Bakmak isteyenler için ekranı durdurup bakabilirsiniz. Bu çok güzel mesela. Bakalım. Keşke olsa da böyle bir şey alsam mesela. 1000 TL'ye düşmüş 1300'den. 40 numara. Ama benim evdeki LC Waikiki'lerin hepsinin önü böyle ama bu bir değişiklik var bunlar. Şu yanları kalıbında bir sorun olmuş sanki. Gerçi bunu denememiştim. Çok güzelmiş ama. Ama bayalım. Şöyle var bakın. Koyu kahverengi. Sezonun moda rengi bu aslında. Şundan daha çok bu moda yani. Öyle söyleyeyim. 1800 TL diyor. Şöyle bir postal var. 1000 TL'ye. 36 beden diyor. Falan filan. Başka nereye bakmadık? Şöyle döneyim de insanlara göster. Aşağıda da bu arada ev ürünleri var. Bakmak isteyen için. Şöyle western botlar var. Kovboy çizmesi gibi. Bunlar indirimdeymiş. 1500'den 900'e düşmüş. Güzel aslında. Bunlar bana olmadığı için üzülerek bakmıyorum. <laughs> Daha önce denemiştim. Önleri böyle çok sivri olduğu için olmuyor. Şöyle postal gibi botlar var. Biker bot deniyor bunlara. Motosikletçi botu. 1300 TL. Bunların koyu kahverengisi falan da var bakın arkadaşlar. Bunlar da güzel aslında. Görüntü olarak güzel yani en azından. 1500 TL diyor. Bakın şu koyu kahverengi sivri burun yapmışlar. Aslında çok şık duruyor da. 300 TL işte olmuyor. Sorun oldu. Şunu ama bir daha geldiğimde deneyeceğim 40'ın. 41 var mı acaba? Yoktu sanki daha önce, öyle hatırlıyorum. 40'a kadar diye hatırlıyorum bunlar. 39 var. Şurada 38 var falan. Böyle bir rengi de var bakın. Grimsi bir yeşil. Vizon gibi değişik bir ton. Şu siyahları da varmış bu westernlerin. Bunlar indirim, ha, şu siyah olan 1500 TL diyor bakın bu. 1500. Bunlar ne kadardı? 1200'e düşmüş westernler. Ha, çok güzel aslında. Ayağınıza oluyorsa bakın ama şurada bir sorun var bakın. Gözümden kaçmaz. Şu yeşil de varmış sivri burun falan filan. Şu ne diyor? 1200 TL. Böyle trabzonmalı falan. Aa, bu da güzelmiş.
Bunlar aşağı yukarı aynı fiyat arkadaşlar. Gerçi bazen şey değişebiliyor biliyor musunuz? Renginde ya da deri süet oluşunda fiyat fark edebiliyor. Neyse genellikle bu civarlar işte gördüğünüz diye düşünüyorum. Şuraya bakalım. Böyle bir çizme 1100 lira. Oo, 2000 liradan düşmüş. Çok iyi fiyat. Kısa topuklu. Ayağı mahveden şu sivri burunlar. Bende de var böyle bir şey de çok giymiyorum. Çok güzelmiş. Aa, ben bunu şeyde görmüştüm. Facebook'ta önüme reklamı çıkmıştı. Çok şık duruyor. 1800 TL. Timsah derisi gibi suni tabii. Çok şık bir model. Bir de şu anda bu koyu kahverengi, bitter çikolata renkleri çok moda. Şu da çok güzel bakın. Nefis bir renk var ya, harika. Aşık oldum. Ayağım olacağını bilsem alırdım da olmayacağına eminim yani. Neredeyse %100 eminim öyle söyleyeyim. 40'ı bile olmaz bence. 2000 TL diyor. Şöyle sağ bakın. Sivri burun giymek istemiyorum diyenler için 1800 TL. Barkodu burada. Bu westernlerin uzunu da yapmışlar. Bakın şöyle daha uzun. Mini eteklerle falan kot pantolonlarla giymek için. 1800 TL'ye böyle bir sivri burun var. Bu da şıkmış. Şuna bakalım. Ha, bu biraz önceki. Bunlar biraz öncekiler bayağı var bunlardan. 1100 TL'ye düşmüş arkadaşlar 2000'den. Böyle bir şey arıyorsanız gelip bakın valla. Çok iyi fiyat. Şu westernlerin yine uzunlarından var. Kahverengi. Şu da çok güzel ya. Bir daha göstereyim. 1837 numarası 39'u var bu westernlerin. Şu çizmelerde 2000 TL western olanların koyu kahverengi ve uzunu. Böyle bizon rengi de var. Her şeyle olur bunlar. Ten rengi çorapla giyersiniz. Her şeyin altına olur. Hiç sevmem ten rengi çorap alırım. <laughs> 100 TL'ymiş. Şu tarafa bakmış mıyım? Tipim kaymıştır. <laughs> Sonra böyle etekler bakın şöyle kroşe etek gibi etekler bayağı moda. 1300 TL. Bunların altına western çizmeler güzel olur. Böyle bir kazak güzelmiş. Fena değil. Rengi falan 700 TL. Şöyle bir manto 1500 TL. 2500'den 1500'e düşmüş arkadaşlar. <sighs> Çok sıcak bastı. Şöyle yine orlon gibi tüylü tüylü 700 TL. Böyle şeyler görünce kaliteli olduğunu düşünüyorsunuz biliyorum ama maalesef bunlar çok feci, korkmanıza yol açar. Böyle jarse, çıt çıtlı body'ler var mesela. Ne kadarmış bu? 450 TL. Bu tarz şeyler giyiyorsanız bakabilirsiniz. Ben sadece gösteriyorum. Alın dedim mi demedim. <laughs> Sonra böyle bir suni deri pantolon var. İşte bunu alabilirsiniz. Çok güzelmiş. Çok hoş.
Çok güzel. Bunun üzerine böyle boyfriend beyaz gömlekler var. Onlardan giyip önüne içine sokacaksınız. Arkadan dışarı çıkartacaksınız. Şöyle güzel bir kemer. Nefis olur. Üzerine de süet bir ceket böyle püsküllü müsküllü. Bu tonlar da olabilir. Şu tonlar da olabilir. Çok. Bu neymiş? 700 TL. Güzelmiş bu. Peluş kumaş alıp kendinize dikebilirsiniz. Çok o zamandan bir model. Şurada fermuar var. Ama güzel, 700 TL fena değil öyle bir şey bence. Bakayım, şöyle bir triko pantolon var burada. Ben de LC Waikiki'den iki tane var pantolon bu tarz. Evde giyiyordum. Geçen kış daha çok giyiyordum. Bu kış nedense elim gitmedi onlara pek. 700 TL'ymiş bunun fiyatı bu arada. Beli lastikli böyle. Sonra böyle bir kazak gördüm. İndirim reyonunda. Güzelmiş. Sevdim bunu. Tabii bunlar akrilik yün. Çok şey beklemeyeceksiniz. Böyle %100 yün, alpaka yünü falan beklemeyeceksiniz. Öyle şeyler arıyorsunuz, Zara'ya gideceksiniz. Zara linçi is loading. Öyle şeylerde tabii bu fiyatlar olmuyor arkadaşlar. Bunun fiyatını göremedim. <laughs> Bir saattir arıyorum. Neyse. Bunlar tekleme kalmış olabilir. Aa, şu güzelmiş. Böyle bir ceket mesela evladiyelik olabilir. Çok güzelmiş. 900'e düşmüş, 1500'de. X large kalmış. Oversize giyerim diyenler buyursun gelsin. Çünkü kot pantolonların üzerine giy çık, çok şık. İçine boğazlı bir kazak, böyle siyah boğazlı giyeceksiniz ya da krem rengi boğazlı. Altına böyle İspanyol paça pantolon ya da dar paça bir pantolon. Şöyle boğazlarla, paça yakalarla güzel olur. Ne diyor? 400 TL. Bu tarz şeyleri genelde Zara yapar, şöyle manşetler, düğmeler falan. Ben bunların olmamasını tercih ederim açıkçası. Farklılık yaratmak için tabii kullanıyorlar böyle şeyler. <laughs> Ay yine çıkıyor. Ay pardon. <laughs> Biraz tırtır. Şu neymiş? Bu böyle Kadıköy hipsterlarının beğeneceği bir parça. 650 TL'ymiş. 1000 TL'den düşmüş. Böyle vintage kazaklara benziyor. Tatlıymış. Ben de sevdim. Neymiş bunun bedeni? X-Size zaten şey, large beden. X-Size bu LC Waikiki'nin gençlere hitap eden koleksiyonu. Ama bana mesela LC Waikiki'nin klasik ürünlerinden çok, hani yetişkin kadın ürünlerinden çok bu X-Size modelleri daha çok hitap ediyor açıkçası. Bu 500 TL'ymiş. Böyle bir üst. Bu arada bir pantolonla güzel durabileceğini düşünüyorum. Yine içindeki renklerden şu açık böyle krem bir pantolon olabilir. Koyu gri ile güzel gider, gri olduğu için içinde. Taşlamalı bir kotla güzel olur. Bunu hiç beğenmedim. Bu nasıl kalın kalın ya. Çöp. Öyle diyordu ya aklıma. O çocuk beynim içinde konuşuyor hala, o geyik kostümcü çocuk. Her şey çöp diye. İnsanları çöp diyordu gerçi. <laughs> <laughs> Neyse, aklıma geldikçe gülüyorum. Şu 450 TL 700'den düşmüş. Bakın böyle simli dokusu var. Yakası bayağı açıkmış. Niye böyle kayık yaka gibi yapmışlar? İlginç. Ama güzelmiş bence. Şu biraz önce baktığımız mı? Bordo'nun sanki grisi gibi. Bu da 900 TL'ymiş. Bunu da şöyle şu gelişleri desenleri severim ben. Medium diyor. Şu kazağı sevdim bayağı simli ama yakası çok açık geldi, bilmiyorum. Şöyle yeşil bir kazak ama şey hırka. Bugün bütün hırkalar kazak diyorum arkadaşlar. Mağaza diyorum artık. Dilim dolanıyor. Yanlış söylüyorum. Dilim sürçüyor pardon. 500 TL'ymiş bu. Şöyle lila var. Ne? Aa, bu ne güzelmiş. Taşlı tek mi kalmış bu? Çok güzelmiş bu. Neymiş bunun bedeni? X small diyor. 400 TL'ye düşmüş. Çok hoş ama bunu yıkayınca tabii şuralardan dikmişler burada. Yıkayınca mahvolur. Bunu elde yıkamak lazım. Ay küçücük tabii bu X small ya. Deştik birazcık. Şurada videoyu kapatayım bari, ben bunu katlayayım. Şurada bakalım en son. Medium diyor lila. 600 TL'ymiş fiyatı. Güzel, fena değil, tatlı. Böyle bakın baklava desen kazaklar çok moda. Hırkalar varsa değerlendirebilirsiniz. Yoksa burada alabilirsiniz. Şöyle ekoseler 1100 TL diyor. Bu da güzelmiş mesela. Hoş bir parça. O zaman şurada kapatıyorum arkadaşlar. Üçüncü videoda görüşmek üzere.